Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün size metin türleri konusunu anlatacağım. Bu konuya ait kazanımlarla dersimize başlayalım. Metnin türüyle ilgili özellikleri kavrar, yazısına konunun ve türün özelliğine uygun bir giriş yapar, olay yazıları yazar, düşünce yazıları yazar, bildirme yazıları yazar. Metin türlerini üç başlık altında inceleyeceğiz sevgili öğrenciler. Olay yazıları, düşünce yazıları ve bildirme yazıları. İlk başlığımız olay yazıları. Bir olayın yer ve zaman belirterek kahramanların çevresinde kurgulanmasına olay yazıları denir. Olay yazılarında genellikle öyküleyici anlatım tekniği kullanılır. Özellikle romanlarda betimleyici anlatıma daha sık başvurulur. İlk metin türümüz masal. Olağanüstü olaylarla süslü, olağanüstü kişilerin başından geçen zaman ve yer kavramları belirli olmayan hayali olayların anlatıldığı yazılara masal denir. Masalda eğiticilik ve öğreticilik esastır. Masallardaki olaylar gerçeğe uymaz. Kahramanlar olağanüstü özelliklere sahiptir. Masalın geçtiği yer ve zaman belirsizdir. Masallar tekerlemeyle başlar. Masaldaki karakterler cinler, periler, devler ve hayvanlar olabilir. Masalların sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Ulusal konulara yer verilmez. Evrensel konular ve mesajlar içerir. İkinci başlığımız fable. İnsan dışında canlı ve cansız varlıklara insan özelliği verilerek başlarından geçen olayların insanlara ibret dersi verecek şekilde anlatıldığı kısa yazılara fable denir. Sonunda ders verme amacı güden yazılardır. Genellikle hayvanlar ve bitkiler konuşturulur. Fable kahramanları insanlar gibi düşünür, insanlar gibi konuşur ve tıpkı insanlar gibi davranır. Dünyanın en ünlü fable yazarları Ezop, La Fontaine ve Beydeba'dır. Bir örnekle devam edelim dersimize. Yengeç ana yavrusunu sürekli uyarıyormuş. Şunu böyle yapma, bunu böyle yapma. Öyle eğri büğrü yürüme, doğru dürüst yürü. Canına tak eden yavru yengeç anasına şöyle demiş. Peki sen doğru dürüst yürü önümden de ben de yürümek nasılmış öğreneyim. Evet, fable türüne örneğimize verdikten sonra hikaye ile devam ediyoruz. Hikaye diğer adıyla öykü.
Olmuş veya olabilecek olayları belli bir plan çerçevesi içinde yer ve zamana bağlı olarak anlatan yazı türüne hikaye denir. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır hikayelerde. Dar bir zaman dilimini kapsar. Olayla ilgili yer ve zaman bellidir. Romana göre kısadır. Karakter sayısı azdır. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Kısa soluklu eserlerdir. Olay başlangıçtan sonuna doğru giden bir olayın bir anlık parçasıdır. Roman. Toplumların ve fertlerin başından geçmiş veya geçmesi mümkün olayları geniş olarak ayrıntılarıyla anlatan yazı türüne roman denir. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır. Geniş bir zaman dilimini kapsar. Olayla ilgili yer ve zaman bellidir. Hikayeye göre uzun eserlerdir ve karakter sayısı hikayeye göre fazladır. Peki hikaye ile roman arasındaki farklar nelerdir sevgili öğrenciler? Hikaye türü romandan daha kısadır. Hikayede temel öge olaydır. Romanda ise temel öge karakter yani kişidir. Hikayeler olay üzerine kurulur. Romanlar ise kişi üzerine kurulur. Hikayede tek olay bulunmasına karşılık romanda birbirine bağlı olaylar zinciri vardır. Romandaki olaylardan her biri hikayeye konu olabilir. Hikayede kahramanların tanıtımına ayrıntıya girilmez. Kahramanlar her yönüyle tanıtılmaz. Romandan farklı olarak hikayede kişiler sadece olayla ilgili yönleriyle anlatılır. Bu yüzden hikayelerdeki kişiler bir karakter olarak karşımıza çıkmaz. Öyküde olayın geçtiği yer sınırlıdır ve ayrıntılı olarak da anlatılmaz. Romanda olaylar çok olduğu için olayların geçtiği çevre de geniştir. Bu çevreler çok ayrıntılı olarak anlatılır. Hikayeler kısa olduğu için anlatım yalın, anlaşılır ve özlüdür. Romanlarda ise anlatım daha ağır ve sanatlıdır sevgili öğrenciler. Evet, destan. Bir ulusun kahramanlıklarını, savaşlarını, büyük toplumsal olaylarını anlatan ve genellikle şiir biçiminde oluşturulan eserlere destan denir. Yazı türleri içinde en uzun olandır. Efsaneden sonra bilinen en eski türdür destan. Sözlü edebiyat ürünüdür ancak sonradan yazıya geçirilen destanlar da vardır. Olağanüstü olaylar ve kahramanlar vardır. Destan kahramanları yarı tanrısal nitelikler taşıyan Han, Hakan ve Kaan gibi kişilerdir. Sevgili öğrenciler, destanlar doğal destan ve yapay destan olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal destanlarımız halk ozanlarının büyük toplumsal olayları anlattıkları destanlardır. Doğal destanların yazarı belli değildir. Yani anonimdir. Tıpkı Oğuz Kağan destanı, Atilla destanı olduğu gibi.
Yapay yani suni destanlar, yazarı belli olan, daha yakın zamanda yazılan ve olağanüstü durumlara daha az yer veren destan türüdür. Buna da Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı'nı örnek gösterebiliriz sevgili öğrenciler. Efsane, diğer adıyla söylence. Halkın duygu, düşünce ve hayal dünyasına doğarak ağızdan ağıza dolaşan, gelenek ve göreneklerin oluşumunu etkileyen hikayelere efsane denir. Hayal gücünün ürünü ve bilinen en eski türdür. Eski dönemlerde tabiat olaylarının nedenlerini bilmeyen insanlar bu olayları açıklama gereği hissetmişlerdir. Yağmurun yağması, gök gürültüsü, şimşek çakması gibi birçok olayı kendilerine göre yorumlamışlar. Efsaneler vasıtasıyla bunlara açıklık getirmişlerdir. Efsanelerde kahramanlar tanrı, ruh, melek gibi kavramlar, bazen de taş, kaya, dağ gibi doğa parçası unsurlarıdır. Bu kahramanlar hikayelerde kişileştirilmiş ya da konuşturulmuştur. Peki efsane ile destan arasındaki farklar nelerdir? Destanlardaki olayları tarih sayfalarında bulmamız mümkündür ama bunu efsane için her zaman söyleyemeyiz. Destanlar genellikle şiir yani manzum biçimde yazılırken efsaneler düz yazı, nesir biçimindedir. Destanlar milletin yaşamış olduğu önemli olayları konu alır. Bu bakımdan bu önemli olayları bir tarihi gerçeklik olarak görebiliriz. Ancak bunu bütün efsaneler için ne yazık ki söyleyemeyiz. Efsanelerin benzerlerini başka milletlerde de görebiliriz. Fakat destanlar milli oldukları için benzerleri olamaz. Sadece o millete aittirler. Peki efsane ile masal arasındaki fark nelerdir? Masallar tamamen olağanüstü, olağan dışı olayları anlatırken, efsaneler toplumsal olaylarla ilgili insanların doğaüstü olaylara karşı verdiği savaşı anlatır. Masallar her zaman mutlu sonla biterken, efsaneler her zaman mutlu sonla bitmez. Masalın amacı eğiticilik, efsanenin amacı ise bazı olaylara açıklık getirmektir. Evet, tiyatro. Dram, komedi, trajedi gibi sahnede oynanmak üzere yazılan edebiyat türlerinin ortak adına tiyatro denir. Ayrıca yazılan eserlerin sahnede oynanmasına ya da bu tür eserlerin oynandığı binaya da tiyatro denir. Genellikle oynanmak için yazılır, okunmak için yazılan tiyatro türleri de vardır. Olayları oluş halinde anlatır, konuşma ve eyleme dayanan bir türdür. İnsana ders vermek, onu düşündürmek, onu yorum yapmaya yönlendirmek amacı taşır. Tiyatronun unsurları yazar, eser, oyun ve seyircidir. Tiyatronun temel ögeleri ise olay, yer, zaman ve kişilerdir sevgili öğrenciler.
Anı, diğer adıyla hatıra. Yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüne anı denir. Bir kişinin yaşadığı veya tanık olduğu olaylar anlatılır. Yazar olayları kendi bakış açısından anlatır. Geçmişe ışık tutar. Tarihsel olayların öğrenilmesine katkıda bulunur. Günlük, günce. Düzenli bir biçimde yazılan, tarih atılan günlük notlara, bir yazarın yaşamı boyunca günü gününe yazdığı yazılara günlük denir. Olaylar günü gününe tarih belirterek yazılır. Kısa yazılardır. Kalem alan kişinin yaşamından izler taşır. İçten ve sevecendir. Anlatımda iç konuşma yöntemi kullanılır. Sevgili öğrenciler, günlük ile anı arasındaki farklar nelerdir? Günlükte olaylar günü gününe yazılırken anıda geçmişteki olaylar anlatılır. Bir bakıma günlük geleceğe yönelik, anı ise geçmişe yöneliktir. Gezi yazısı, seyahatname. Gezilip görülen yerlerin ve o yerlerle ilgili izlenimlerin anlatıldığı yazılardır gezi yazıları. Gezilip görülen yerler edebi bir üslupla anlatılır. Yazarın duygu ve düşüncelerini içerebilir, gözlem gücüne dayanır. Anlatılanlar gerçek, hayal ürünü değildir. Biyografi, yani yaşam öyküsü. Tanınmış eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara biyografi denir. Önemli şahısların hayatını başkası tarafından anlatılır. Anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre ele alınır. Kurgusal değildir, tamamen gerçektir. Üçüncü kişinin ağzıyla anlatılır biyografiler. Evet, örnekle devam edelim dersimize. Faruk Nafiz Çamlıbel 18 Mayıs 1898 tarihinde İstanbul'da doğdu. Kayseri, İstanbul ve Ankara'da öğretmenlik yaptı. İstanbul'dan milletvekili seçildi. Anayurt adında bir dergi çıkardı. Türkçenin gelişmesine büyük katkıları oldu. 8 Kasım 1973'te vefat etti. Eserlerinden bazıları şunlardır: Çoban Çeşmesi, Han Duvarları. Otobiyografi, diğer adıyla öz yaşam öyküsü. Bir insanın kendi hayatını kendisinin yazdığı eserlere otobiyografi denir. Biyografilerde kişinin hayatı, çalışmaları başkası tarafından yazılırken, otobiyografilerde kişi kendi hayatını anlatır. Kaynak olarak kişi kendisini ve aile büyüklerinden aldığı bilgiyi kullanır. Birinci kişinin ağzıyla anlatılır. Örnek: 7 Mayıs 1998 doğumluyum. Adıyaman ilinin merkez ilçesinde doğdum. Anadolu Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Sayısal bölümünde okuyorum. İlk öğretimi birincilikle bitirdim. Her ne kadar Anadolu Lisesi'nde ve sayısal bölümde olsam da Güzel Sanatlar Lisesi veya sözel bölüme daima ilgim olmuştu. 2 sene önce okulda yapılan şiir yarışmasında birinci oldum. Ardından uzun bir süre roman ve denemeler yazdım. Bu yaz bir sitede 3 aylık bir süreçte makale yazarlığı yapmıştım. Bazı sebepler dolayısıyla bıraktım. Ancak belli bir gelire sahiptim. Evet, bu da otobiyografi türüne örnek. Gelelim düşünce yazılarına sevgili öğrenciler. Bir toplumun sosyal, siyasal, bilimsel ve benzeri konularda düşündürmek amacıyla fikri temelleri olan bir kısmı kişisel düşünceler olurken bir kısmı ispatlanmış gerçeklere dayanarak yazılan yazılara düşünce yazıları denir. Düşünce yazılarında açıklayıcı ve tartışmacı anlatım teknikleri çokça kullanılır. Bu sebeple düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme, örneklendirme ve karşılaştırmaya sık sık başvurulur. Deneme. Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncelerini iddiasız, kesin kurallara varmaksızın anlattığı yazılara deneme denir. Denemede konu sınırlaması yoktur sevgili öğrenciler. Yazar istediği her şeyi alıp işleyebilir. Yazarın anlattıklarını kanıtlama kaygısı yoktur. Yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi bir anlatım kullanır. Daha doğrusu kendi içiyle yaptığı konuşmaları yazıya geçirir. Anlatılanlar kesin bir sonuca bağlanmaz. Denemede alabildiğine kişisellik ve kendine özgülük vardır. Dünya edebiyatında Montaigne, Türk edebiyatında ise Nurullah Ataç bu türün en önemli temsilcisidir. Denemenin örneğiyle devam edelim o halde dersimize. Gönlümüzün güzelliği sevgi ise beynimizin güzelliği de düşünebilme yeteneğimizdir. O yeteneği her an, her dakika kullanmalıyız. Unutmayalım ki düşünen insan özgür insandır. Kişi düşünebiliyorsa pek çok sorunu çözecek, pek çok şeyi bilecektir. Onun için bir karar alırken annenizin, babanızın, çevrenizdekilerin görüşlerini alın ama o görüşleri de sorgulayın. Sonra da oturup kararınızı kendiniz alın. Diğer bir düşünce türümüz makale. Herhangi bir konuda bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılan yazılara makale denir. Makalenin temel ögesi fikirdir. İnceleme ve araştırmaya dayanır. Bir tezi savunmak, desteklemek amacı taşır. Makalelerde bilimsel verilerden yararlanır. Gazete ve dergi yazısıdır.
Kitap okumayı sevmiyoruz. Bu kitap okuma oranlarından da belli. Nüfusu 7 milyon olan Azerbaycan'da kitaplar ortalama 100 bin tirajla basılırken Türkiye'de bu rakam 3 bin civarında. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen yıllık kitaba harcanan para ortalama 100 dolar. Bizde ise 10 doların altında. Türkiye'de her 100 kişiden 5'i kitap okuyor. Bütün bunlar bizim kitaba ne kadar uzak bir toplum olduğumuzun göstergesidir. Evet, bu örneği makaleye örnek verebiliriz. Eleştiri, diğer adıyla tenkit. Bir sanat eserinin olumlu ya da olumsuz yanlarını somut verilere dayanarak yargılayıp eserin gerçek değerini ortaya koymak amacıyla yazılan yazı türüne eleştiri denir. Eleştiri yazıları bir eseri tanıtmayı amaçlar. Eleştiri yapan kişiye eleştirmen denir. Değerlendirme yazılarıdır. Eleştiri denince akla eserin olumsuz yanlarının belirlenip okuyucuya aktarılması gelir. Bu yanlış bir düşüncedir. Gerçek bir eleştiride eleştirilen eserin hem olumlu hem de olumsuz yanları bir arada verilir. Eleştirinin amacı okuyucuya ve yazara kılavuzluk yapmaktır. Örnekle devam edelim. Bir kişinin efsane yaratmasını anlatırken başarısı olan Orhan Kemal, bir efsanenin yıkılışını anlatırken olabildiğine ustadır, başarılıdır. Bu öyle sanıyorum efsaneyi yıkanın gene bir insan topluluğu oluşundan ve yine bu yıkışın gerçek sebeplere bağlı oluşundan ileri geliyor. Bundan da Orhan Kemal'in hayal dünyasının sınırlı olduğu olayları ve kurguları toplumdan alırsa kısmen başarılı olduğu anlaşılmaktadır. Fıkra, diğer adıyla köşe yazısı. Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde kişisel anlayış, görüş ve düşüncelerini güzel bir üslupla hiçbir kanıtlama gereği duymadan anlattığı yazı türüdür fıkralar. İki tür fıkra vardır. Gazete fıkraları, nükteli hikayecilik türündeki fıkralar. Yazı türü olarak gazete fıkraları kabul edilmektedir. Gülmece yazılardan olan fıkraları gazete yazı türü olan fıkrayla karıştırmamalıyız. Fıkra gazete yazısıdır. Yazar düşüncelerini kanıtlama yoluna gitmez. Dili doğal kullanır. Günlük deyimlere, yer yer nükteli sözlere yer verir. Okuyucuyla sohbet ediyormuş havası hakimdir. Anlatım senli benlidir. Peki fıkra ile makale arasındaki farklar nelerdir sevgili öğrenciler? Makalede ispat vardır. Ciddi, bilimsel bir dil kullanılır. Fıkra ise daha serbest ve mizahi ögeler içerir ve ispat yoktur. Makalede yazar doğruyu, fıkrada ise kendi doğrusunu anlatır.
Söyleşi, diğer adıyla sohbet. Yazarın gündelik olaylarla ilgili düşüncelerini okuyucu ile karşı karşıya oturup konuşuyormuş gibi içten bir hava içinde yazdığı yazılara sohbet denir sevgili öğrenciler. Karşılıklı konuşma havası içinde yazılır. Belirli bir konusu yoktur. Yerine ve zamanına göre sıkıcı olmayan her şey sohbet konusu olabilir. Gazete ve dergi yazılarıdır. Yazarın kendi kişisel düşüncesi ağırlıktadır. En önemli özelliği samimi bir üslupla kaleme alınmasıdır. Yazarın öğretme ve kanıtlama amacı yoktur. Örnek. Mutluluk her zaman insanı çekmiştir kendine ve insan hayatı boyunca her zaman mutluluğun yollarını arar. Hiç mutsuzluktan zevk alan biri olabilir mi? Evet, olur. Olur belki ama o kişilerin de ruh sağlığından şüpheye düşmek gerekir. Kim sevmez her zaman gülümseyen, her zaman gözlerinin içini gülen insanları? Herkes sever. Herkes mutlu kişilerin yanında kendini daha huzurlu ve daha pozitif hisseder. Sizce de öyle değil mi? Evet, örnekte gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler soru işaretleri kullanılmış. Sohbetin denemeden ayrılan en büyük özelliği budur zaten. Soru işaretleri kullanıldığı için yazar sorular sormuş fakat bu soruların cevabını yine kendisi vermiştir. Röportaj. Gazetecilerin bir yeri, bir kurumu ziyaret ederek o yerin özelliklerini, orada gördüklerini kişisel düşünceleriyle birleştirip fotoğraflarla belgeleyerek kaleme aldıkları yazı türüdür sevgili öğrenciler. Nutuk, diğer adıyla söyle. Bir topluluğu coşturmak, belli bir amaca yöneltmek, onlara bir düşünceyi, bir duyguyu, bir ülküyü aşılamak amacıyla söylenen uzun ve coşkulu konuşmalardır. Nutuk türünde konuşma yapan kişiye hatip yani söylevci denir. Hatipler konuşurken jest ve mimiklerine, vurgu ve tonlamalarına, konuşmaların açık ve anlaşılır olmasına dikkat etmeli, dinleyicilerin nabzını tutmalıdır. Nutuk siyasi, askeri, hukuksal, dinsel ve akademik alanda yapılabilir. Gelelim bugünün son başlığına, bildirme yazıları. Bildirme yazılarının içerisinde haber başlığını işleyeceğiz. Belli bir zaman içerisinde geçen olayları anında okuyucuya bildiren gazete yazılarına haber denir. Haberlerde haber toplayan kişilere muhabir denir. Haber yazılarında temel ilke tabii ki nesnelliktir sevgili öğrenciler. Bir haber yazısı 5N 1K yani kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl ve niçin sorularına cevap vermelidir. Haber ilginç, yeni, doğru ve önemli olmalıdır. Sevgili öğrenciler, metin türleri konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.